Kim gönderdi lan sizi buraya?
Abi kimse göndermedi. Biz oyun oynuyorduk. Mesele kazandığımız şeyse bırakır gideriz. Canın sağ olsun abi.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal? Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersen canını bağışlarım.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Kurt Dayı'na hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz ve iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Prens üçten çıkan o yirmi yedi tane tesadüfen maden var. Ben bunların hepsini videoda göstermeyeceğim. Yani siz gösterseniz ben de izlemem yani. Ne yalan söyleyeyim. Bir taneyi açacağız. Güzel bir şey çıkarsa kazırız. Bu ne? Bakır. Ne yapacağım bakırı ben? Bu ne? Turmalin. Ne yapayım ben bunu? Bu ne? Fosil. Ya böyle kötü şeyler mi çıkıyor buradan ya? Cennet. Bunu kazarız. Ondan sonra diğerlerini de toplu olarak gösteririz. Olur biter arkadaşlar. Ha, şuna gelelim. Şu anda üç yüz tane oldu. Şuna gelelim. Ee, Ezel'den ya şampiyon ya ninja'yı getireyim diyorum. Ya iyileştirmeci şampiyon şamanı getireyim çünkü lazım diyorum. Ha, ben de zaten tüm itemleri zaten zaman iler çok zamanında ne yalan söyle madenle yaptım. Bir iki ay maden kazmıştım. Bu kadar. Yine bebiş geldi, su içmeye geldi. <laughs> Kedicik. Şurada Yuhara Metin taşları var. Acaba burada atınca birinci koyuda gördüğüm kadarıyla item düşmüyor. Burada ne düşecek bakalım. Ne bu? Farklandırma metin. Bu ne oluyor? Vallahi ben de bilmiyorum. Ha, biliyoruz. İyi var, güzel bir etkinlikmiş. Kendime güzel bir etkinlik yapıyorum. Vur vur kır. İnşallah güzel metinler düşer. Bu tılsımlar niye alıyor ya? Neyse alsın, boş ver. Enerji kristale dönüştürürüz. Bakalım ne atacak. E, gayet fena değil diyeceğiz. İşte bir şey atmadı ya, olsun. Bir tane daha atalım, ne atacak? Bilinç met. Bu ne metni? Bilinç metniymiş. Vallahi bilmiyorum. İtemlerimiz kesebileceğiz mi ben de bilmiyorum. Ne çıktı? Aa, bilinç metni var mıymış böyle bir metin? Vallahi ilk defa görüyorum. Bilinç. Bilinç. Ha, bilinç. Ben de bilinç anlıyorum. <laughs> Tavuk bilinç anlıyorum. <laughs> Anlıyordur, görüyorum ya. Kör gözüne ben ne diyeyim senin ha. Bunda ne atıyor? Farklı bir şey atıyor mu? Bakacağız.
Bir şey attı mı farklı? Yok. Ha, biz eldiven niye takmıyoruz? O yüzdendir. Da. Neyse. Etkinliğimize <laughs> devam edelim. Şimdi ne düşecek? Şihibo metini. Bu ne oluyor? İnşallah bu iteliyorlar ağaçlar gibi bir şey kutuk kutuk kutuklar geliyor ya. İnşallah o değildir. Bununla uğraşamam. Aha. Bilmiyorum, dayanabileceğiz mi? Dayanırız. Niye dayanmayız? Kaça kaça dayanırız. Bize iteleme, iteliyorlar ya, ben bunu sevmiyorum ya. Allah Allah. Şamanımıza şanlanalım. <laughs> Bir tane daha metin atalım. Ne çıktı? Farklı. Bu güzel işte ya. Harbiden. Diğer metini bıraktım. İtelettiriyorlar ya. Sevmiyorum ya. İtelettirmesinler beni ya. Hiç sevmiyorum öyle. Onlarla mı uğraşacağım? Ha, bu metinleri keserim işte. Çatır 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 keserim. Metin kesmesini çok seviyorum zaten. Ne düştü? Şu prensi alalım. O hava B K. sekiz B. Bunları da alalım. Aa, güneş özütü. Aa, etkinliğimiz kendimiz yapıyoruz. Ben bunu şamana gireyim de alayım. Bir metin daha açtık. Bir etkinlik daha yapıyoruz. İnşallah güneş özütü vermiştir. Bakarız. Şamanımızdan alırız. Bir güneş özütü daha var. Ay. Bir metin daha kırdık. Bakalım neler çıkacak. Bunda ne var? Kutsamamız var. Başka güne, güneş özütümüz var mı? Yok. Yok. Olsun. Hava, hava B K demişim. O değil maalesef. Ve bir metin daha kırıyoruz. Etkinliğimiz güzel. Kendi etkinliğimiz kendimiz yarattık. O, bakalım nelerimiz var. Şurada B K'miz çöp. Güneş özütümüz var mı? Yok. Bir tane daha farklılandırma metni çıktı. Bakalım bu metinden ne düşecek? Hep birlikte göreceğiz. Evet. Ne çıktı? Teşekkür ederim kızım. Tercih yüzüğümüzü alalım. Kitap sandığımızı alalım. Ee, özüt mözüt yok. Kitap sandığı bu alamıyor. Öbürünü de alırız. Şamanla. Tabii ki uyanışa giriyoruz ve stoklayacağız Risalet Berelinleri ay ışığına yakın. Burada çöp gelmiş. Şunları bir dakika da açalım. Kurt nefesi çöp, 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 çöp. Ne gelmiş? Çöp abicim. Tabii ki bunları açalım. Oo, güzel, güzel.
Aa, bunu okuttuk. Güzel. Bunu da şamana veririz. Şaman zaten kendisi şaman. Şunları şeye girsek mi? Sukmaya. Sukmaya girmemize beş dakikamız var. Şurada bir tane boş gördüm. Onu da keselim çünkü gizemli bilet atabiliyor. Nerede ya şu? Tamam. Şunu şurada bir keselim. Gel bakalım. Gel bile bile bile. Gelsene. Hı. Gel bile bile bile. Hadi. Bunu da keselim. Şu biletten atıyor. Nerede ya? Ha, şu biz biletten. yirmi dört yirmi dokuz app mi vermemize gerek yok. Aa, attı. İki taneydi. Attı. Vallahi attı. Billahi attı. Madeninden kazıdıklarımız sadece bunlar çıktı. Safir, Grene artı cennet. Biz de buraya geldik ve dönüştürelim dedik. Ha, tıklıyorduk sayıya. Sol tıklıyoruz. Eskiden sağa tıklayınca oluyordu. Şimdi sol mu? Bak. Niye olmadı? Yine vermedi. Sonuç vermedi. Zaten ne verecek ki bize? Ha, bir tane verdi. Nereye gidiyorsun daha? Nereye gidiyorsun? Ha. Dur. Ver. Bir tane daha verdi. Üst üste geliyormuş. Uzun zamandır cevher yapmıyordum vallahi. İyi oldu üst üste geldikleri bunların. Harbiden. Bir tane daha ver. Hadi. İyi, gayet güzel. Dört tane cevherimiz oldu. Safir deneyelim. Geri kalanları da vermedi. Versene daha. Vermez. Çekilsene be. Hah. Safirci yok herhalde. Eskiden daha iyiydi be. Gidiyorduk şeye, bir sürü şey vardı ya. Hah, tamamcık. Oldu da bitti. Maşallah diyelim. <laughs> Ee, şey, uyanış zindanına devam ediyoruz arkadaşlar. Biriktirelim ay ışığına kadar. Hala biriktirelim. dört yüz beş yüz tane yapabilir miyiz? Keşke yapabilsek. Yani paket. Şuradan iki tanecik antika deneyelim. Bakalım ne verecek. Şansımız olacak mı, olmayacak mı? Neredeydi ya? Ha. Vermedi. Hiç yakut vermiyor zaten. Bir sefer verdi. Razador yaptık. Üç tane. Nerede? Şuradaydı. Şunu öne alalım. Kordronos verdi. Bakalım ne verecek. Ne verdi? Garantumun.
Uf, hadi efsanevi ver. La işlenmiş de alaka ya. Antika verdi. Hadi. İşte bu kardeşim yani ya. Bana biri yardım etti. Gökten indi herhalde. Allah Allah. İyi bir tane şeyimiz oldu. Bir tane de nerede? He canımın içi. Bir tane de bundan oldu. Grenemiz yani. Yeni boş, yani yeni bir zindan geldi. Meleği gibi. Neydi adı neyse, ben de şu Alastor'u kestik de o kaldı da. Gerçi loca olarak kesilir de. Bilmiyorum, ben eski şeyimde değilim. Ama yapacağıma çok inatlaştım. Çok aşırı inatlaştım. Harbiden güzel hesap yapacağım bu sefer. Pazarımızı kurduk. Sadece tercüme yüzüğü satıyoruz. Ama diğerlerine geçseydik bir türlü geçemedik. Diğer itemlere. Yeniden az önce vardı bak. Ne çabuk satıldı bu yüzükler. Bu yüzükleri de koyalım. Söyleyeyim. Ninja'yı mı geçirsem, iyileştirmeci şamanı mı geçirsem ezelden? Ya en azından onunla biriyle tercüme yüzüğü sat satarsam, bununla da diğer itemleri satarsak alacağım şeylere daha çabuk kavuşurum. Çünkü günlük neredeyse böyle iki yüz üç yüz tane tercüme yüzüğü düşürüyoruz. Bunları, onlara sıra gelmiyor bu yüzüklerden abicim. Birine bence tercüme yüzüğü atarız pazara, birine de normal itemlerimizi atar koruz ya. Da okeylerimiz duruyor, bilmem bir şeylerimiz duruyor, antikalar, bilmem bir şeyler, vırlar, zıvırlar hepsi duruyor. Benim kızım beni kucağıma al dedi. Benim kızım kucağına al dedi benim kızım. Anam anam dur hadi. Beni çok seviyor. Ben nereye gidersem o geliyor. Vallahi kucağıma al dedi. Durur burada. Hadi in kızım. Şimdi in hadi. Hadi bebişim. İn hadi. İn in in. İnmez ya. Şunu ben bir indireyim. Video çekerken vallahi musallat oldu. Ha, indi sonunda. Sandalyede ikide bir ayağıma vuruyor. ikide bir ayağıma vuruyor. E, yüzüklerimiz yine satılmış. Alalım. Tekrardan koyalım ya. Of. Bu sefer değişiklik olsun. İstiridyelerimizi koyalım. Şöyle üç yüz tanesini koyalım. Artı B K'lere koyalım. Artı şu yüzükleri de koyalım. Bunları koyalım. Yavaş yavaş para etmeye başlayalım. Şimdi şunlar bedava gelmiş. Ben Banjuma'da almayacağım arkadaşlar bunları. Belki burada alabilirim.
Ne yapsam acaba? E T B mi kassam ya da hesap mı kassam? altmış bire. Kararsızım Allah'a. Bitmeden almam lazım, alayım ve düşünürüz bunu da. Şurada bir tane metin taşı mı oluyor etkinlikten dolayı? Ortaya yapalım şöyle. Ne çıkacak? Birinci sınav. İnşallah her de ikide üçte beni bıraktı. Bu sefer ne olacak? Ork Reis niye bu kadar kasıyor ya? Bu nereye gitti ya? Ha tamam. Şimdi ne verecek bize? Ha, buz cadısı verdi. Hadi. Düşecek itemleri de toplayacağız tabi. Düşüyor bunda. Aha, bunların hepsini bir toplayalım. Şunu bir şurada bir keselim de şunları, slotları bir keselim, onları bir toplayayım ben. Ondan sonra açayım. Tamam, topladık. Şimdi ne verecek? Bak yine, ha, komutan vermiş. Ben de diyorum ne verecek diyorum. Niye zehir verdik hemen bu? Bundan sonra ne verecek? Ejder verecek. Genelde fort çıkartıyor da bende. Toplayalım kan taşlarının neyini. Ne verecek? İnşallah ejder verecek. Yok, nemere mi verecek? Aha, nemeremiz verdi. Keseriz daha. Ne var ki bunda? <laughs> İlk defa nemere kesiyorum bu arada. Tek başıma. Ne yalan söyleyeyim. Hasar biraz düşük ama ileride daha yüksek olacağına eminim. Önce şunu bir keselim, başka metin kırmadan. Tamam, şunları bir toplayalım arkadaşlar. Vallahi mutlu. Herhalde bu sefer de ejder verecek. Büyük ihtimal. Aha geldi. Gel bili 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 bili. Abo, hasar mı yedik lan? Bu şimdi zehiri yedi. Kesebileceğiz mi bilmiyorum. Yanlış itemler mi takılı? Büyük ihtimal. Tamam. Hasarımız az ve zehiri yedi ya. Harbiden.
Ya biz ne yapıyoruz ya? Kanamamız da yok herhalde. Ama bunu keseceğiz. Maalesef oyun bitti. <laughs> Oyun bitti demişim. Oyun gitti. Yine olacağı oldu. Of. Ejder kesecektik. Olsun. İtemlerimiz neyimiz hazırladı. Simyamız da hala açık. O, sağlık olsun. Olsun. Günün kısa karı güzeldi. Fena değildi. Harbiden güzeldi. Güzel. Şamanımıza neler var? Bir de ona bakalım. Neler düşmüş. Olsun. Kısa günün kârı. Şu nemereleri alak. Bir de Razador veya jeton gelmiş olsaydı. Önceden kesmiş olsaydık. Şu oyun gitmeden önce vallahi güzel kar etmiş olurduk. Bunları pazara koyalım. Pazara koyalım. Başka ne var? Bunu da pazara koyalım. Bunlar çöp atacağız zaten. Başka? Bunları zaten şamanımız kendimiz kullanıyoruz. Tamamdır. Kısa günü yüzde yüz karını ettik. Gayet güzel. Antikalarımıza bakalım. İyi, fena antikamız yok. Olsun. Bir efsanevi yakaladık. Neredeydi? Valla güzel karıdı. Yani kendi kendimize etkinlik yaptık ve yüzde yüz kar ettik. Kim ne derse desin. Bedavadan. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diğer videolarda.